İsrail medyasına göre Gallant'ın eğer beğenmiyorsan müzakere heyetini değiştir çıkışına şimdi Netanyahu savaşı sona erdirecek öneri istemiyorum cevabını verdi.
İsrail'de Başbakan Benjamin Netanyahu ile Savunma Bakanı Yoav Gallant arasındaki gerilim büyüyor. Uzun süredir Gazze'deki savaşla ilgili fikir ayrılıkları bulunan iki isim bu kez savaş kabinesinde tartıştı. Gerilimin içinde savaş kabinesinde gözlemci olarak bulunan Gadi Eisenkot da vardı.
אני מתרכז בעיקר בחזית.
Haber İsrail merkezi Kanal 12 televizyonunda yer aldı. Buna göre savaş kabinesinde rehine takası müzakereleri görüşülüyordu. İpler müzakerelere ilişkin öneri sunulmasının ardından koptu. Gantz, Netanyahu'ya müzakere heyeti konuşurken sana bakıyordum. Yüz ifadelerin ve vücut diline baktığımda yaptıkları işi beğenmediğin belli. Eğer mesele buysa değiştir ve güvendiğin birilerini getir ifadeleriyle yüklendi. Netanyahu'nun yanıtı kısa oldu. İsrail Başbakanı savaşı sona erdirecek hiçbir öneriyi duymak istemediğini söyledi. Bu noktada tartışmaya Eisenkot dahil oldu.
תוכנית האימונים בפיקוד ותוכנית ההכשרות.
Gözlemci üye kimsenin savaşı durdurmak istemediğini ama Netanyahu'nun tavrının rehinelere faydası olmadığını söyledi.
סוכם ששותפי הסוד יהיו קצין המודיעין הפיקודי ואני.
Tartışma Benny Gantz'ın Netanyahu'ya hükümetten çekilme ultimatomu vermesinin ardından yaşandı. Gantz, cumartesi günü düzenlediği basın toplantısında sunduğu 6 maddelik Gazze eylem planının 8 Haziran'a kadar kabul edilmemesi halinde Ulusal Birlik Partisi'nin hükümetten çekileceğini açıklamıştı. Gantz'ın planı savaş sonrası Gazze'de ortak bir ABD, Avrupa, Arap ve Filistin yönetiminin kurulmasını öngörüyor.